Her zaman söylüyorum. Bir belediyecilik yapılacaksa ilimle, fenle, irfanla, teknolojiyle ve ahlakla yapılabilir. Şimdi ne yapacağız? Biraz önce dedim. Dünyamızın kaynakları her geçen gün azalıyor. Afyonkarahisar Belediyesi olarak altmış beşe yakın sarı otobüsümüz var. Biz kademeli olarak sarı otobüslerimizi elektrikli hale getireceğiz. Şimdi bana diyor, şimdi bana sorabilirsiniz. Peki bu nasıl olacak? Şu andan itibaren bakın daha seçilmedim. Karsan ve Aselsan'la ön görüşmelerimizi yaptık. Kademeli olarak sarı otobüslerimizi birebir değişimiyle elektrikli hale dönüştüreceğiz. Elektrikli otobüslere niye geçiyoruz? Mazotun bugün kaç para olduğunu ben size söylemeyeceğim. Ciddi, belediyemizin ciddi bir mazot masrafı var. Elektrikli bir sarı otobüs tam bir şarjla dört yüz kilometre yapmakta. Bizim belediye otobüslerimizin bagaj kapasiteleri olmayacak. Bir yolcu otobüsü değil. Bagaj kapasiteleri de çıktığı zaman Karsan'ın dediğine göre beş yüz kilometreye kadar çıkmakta. Hem zamandan hem yakıttan tasarruf edeceğiz. Peki tasarruf ettiğimiz bu parayla neler yapacağız? Öncelikle yine buradan taahhüdüm. Evet emekliler, sıkıntınızın ne olduğunun sadece biz farkındayız. Sizleri bu belediyede ücretsiz taşıyacağım. Evet öğrenciler, buraya bin bir zorluklarla gelip okumakta olduğunuzu biliyoruz. Sizleri de ücretsiz taşıyacağım. altmış beş yukarı, altmış beş yaş üstü emeklilerimiz ve ne olursa olsun öğrenci kartını gösteren tüm öğrencilerimiz bu belediyede ücretsiz taşınacak.
Avukat Şükrü Sarıdere, Yeniden Refah Partisi Afyonkarahisar Belediye Başkan ve Hizmetkarı adayı.